Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli öğrencilerimiz, 6. kitabın 8. ünitesinin 6. dersini yapıyoruz. Burada bir metnimiz vardı. Bu metnimizi okumuştuk. Şimdi bu metnimizi tercüme edip anlayacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Okuyup tercüme ediyoruz. Littelevvusi eşkalun muhtelifetun lakinneha muteşabihetun fi'd-darar ellezî teclubuhu lil-bi'e. Littelevvusi kirliliğin vardır. Kirlilik için vardır. Başta bir harfi cer var bak. Littelevvusi kirliliğin vardır. Eşkalun muhtelifetun farklı şekilleri vardır. Vardır'ı biz bu li harfi cerinden çıkarıyoruz. Tamam. Lakinneha fakat onlar ha yani o şekiller, farklı şekiller muteşabiyetun benzerdir, birbirine benzerdir. Fi dararı zarar da birbirine benzerdir. Hangi zarar? Ellezî teclubuhu lil bi'e. Çevreye getirdiği zarar da birbirine benzer. Yani kirliliğin farklı şekilleri vardır. Fakat o şekillerin hepsi çevreye getirdiği, çevreye verdiği zarar da birbirine benzerdir. Ve min hâzihil eşkâl, bu şekillerden bazıları, farklı şekiller dedik ya, işte bu şekillerden bazıları şunlardır. Neymiş? Et-televvusul havâiyyu, havasal kirlilik, hava ile ilgili kirlilik. Bu nispet yası değil mi? Hava ile ilgili kirlilik. Biz buna hava kirliliği diyoruz. Ve televvusul mâiyyu, ma su. Su ile ilgili kirlilik. Buna da su kirliliği diyoruz. Televvusul ma, televvusul heva diyebiliriz buna. Televvusul arziyyu, arz, yerle ilgili kirlilik, yerin kirliliği, yer kürenin kirliliği ya da toprağın kirlenmesi gibi. Kema, bu demek ki kirlilik şekilleri neymiş? Bunlarmış. Hava kirliliği, su kirliliği, yer kirliliği şeklinde. Kema yenkasimu televvusu ila selasi derecat. Kema ayrıca kirlilik 3 dereceye ayrılıyor. Kirliliğin derecesini 3 kısma ayırıyoruz. Bunlar nelermiş? Evvelen birincisi et-televvus el-makbul. Böyle makbul olan, kabul edilebilir kirlilik. Tamam? Kabul edilebilir kirlilik. Makbul. Tamam? Fela tekadu, makbul deyince yani böyle benimsenen olumlu anlamda değil. Yani mecburen de olsa kabul edilebilecek normal olağan bir kirlilik diye düşünebiliriz. Fela tekadu tehlu mıntıkatun alel ardı min hâzihi derece. Yani bu dereceden yeryüzünde nedir? Bu dereceden tamamen arınmış bir bölge neredeyse yoktur. Fela tekadu tehlu mıntıkatun. Hiçbir bölge neredeyse arınamaz. Haliyen yani bundan arınamaz, bundan uzak olamaz alel ardı. Yeryüzündeki hiçbir bölge arınamaz. Min hâzihi derece, bu dereceden, bu derecedeki kirlilikten yeryüzündeki bölge, hiçbir bölge arınamaz. Neredeyse arınamaz. Fela tekadu neredeyse olmuyordu. Ama olmuş aslında, belki küçük birkaç bölge vardır. Ama neredeyse yok, yani çok zor. Bu derecedeki kirlilikten yeryüzünde arınmış bir bölge neredeyse yoktur. Bu tekadu fiili mesela yekadu yemutu, neredeyse ölüyor idi. Ama öldü mü? Hayır, ölmedi. Neredeyse ölüyor idi. Burada da fela tekadu neredeyse olmayacaktı. Ama oldu. Tamam, yeryüzünde arınmış belki çok küçük birkaç bölge vardır. Ama neredeyse hiçbir bölge kalmayacak diyor. Bu derecedeki kirlilikten arınmış. If, niçin? Bak şöyle ki diyor, açıklayayım. La tucedu bi'etun haliyetun tamamen minet televvüs. Yani kirlilikten, çünkü diyor kirlilikten tamamen arınmış bir bölge bulunmuyor. Çünkü yeryüzünde kirlilikten tamamen arınmış bir bölge bulunmuyor. Bu da kirliliğin en az olanı. O yüzden her bölgede biraz kirlilik vardır. Neden kirlilikten tamamen arınmış bir bölge bulunmuyor? Nazaran, şuna bakarak. Lisuhuleti intikalihi min mekanin ila ahar. Onun işte bir yerden başka bir yere intikalinin, işte taşınmasının kolaylığına bakaraktan, değil mi? O kirliliğin bir yerden bir yere taşınmasının, intikalinin kolaylığına bakaraktan kirlilikten tamamen arınmış bir bölge bulunmuyor. Ve hâzihi derece, bu derece, tamam mı? Bu derece la yeteesseru biha, ondan etkilenmiyor. Tevazunun nizamı mil bi'i. Ekolojik denge bu dereceden etkilenmiyor. Tamam? Yani nizam-el bi'i, bu ekosistem diyoruz. Ekosistemin dengesi ne yapıyor? La yeteesseru biha. Ondan etkilenmiyor. Biha nereye gidiyor? Hâzihi derece, yani bu derece. Tam makbul olan dereceden ne yapıyormuş? Ekosistemin dengesi etkilenmiyormuş. Bu ekosistemi tamamen bozmuyor. Ve la tahmilu hataran alel bi'e. Bu derecedeki kirlilik çevre için tehlike oluşturmuyor. Tehlike taşımıyor.
Tamam. Demek ki bu makbul kirlilik yeryüzündeki hiçbir bölge bu dereceden tamamen arınmış değil. Çünkü işte o kirliliğin bir yerden bir yere taşınmasının kolay olmasından dolayı bu kirlilikten tamamen arınmış bir bölge yeryüzünde bulunmuyor. Ama bu derece işte ekosistemin dengesi bu dereceden çok etkilenmiyor ve çevreye herhangi bir tehlike taşımıyor. Tabi ciddi tehlikeden bahsediyor. Her halükarda olumsuz etkiliyor. Saniyen, yani ikinci derece. Birinci derece et-televvüsül makbuldü. Makbul kirlilik. İkincisi et-televvüs el-hatir. Tehlikeli kirlilik. O da neymiş? Fekesirun mined-duveli sınaiye. Sanayi devletlerinden çoğu tuani min hâzet televvüs. Bu kirlilikten şikayetçidir, rahatsızdır. Sanayi devletlerinden çoğu bu kirlilikten rahatsızdır. Dert yanıyor yani. Lennehu, çünkü bu kirlilik, tamam mı? Bu derecedeki kirlilik, tehlikeli kirlilik yentucu anı sınaat, sanayiden kaynaklanıyor. Sanayi neticesinde ortaya çıkıyor. Tamam. Ve ya'temidu, bu kirlilik dayanıyor bir şeklin reisiyin. Yani temel olaraktan ana sebebi, tamam mı? Temel olaraktan bu kirlilik bağlıdır neye? Alel fahmi, kömür ve nıft ve petrole bağlıdır. Bu kirlilik temel olaraktan kömür ve petrole bağlıdır. Tamam. Baştan söylersek sanayi devletlerinin çoğu bu kirlilikten dert yanıyor, sıkıntı yaşıyor. Çünkü bu sanayiden kaynaklanıyor ve temel olaraktan kömür ve petrole dayanıyor. Ve hâzihil merhale, bu merhale tu'teberu merhaleten mütekaddimeten, ileri bir merhale kabul ediliyor. Min merahili televvüs, yani kirlilik merhalelerinden ileri bir merhale kabul ediliyor. Bu merhale öyle basit alınacak bir merhale değil, tehlikeli dedik değil mi? İleri bir merhale kabul ediliyor. Ve yumkinu mualecetuha, ve onun tedavisi, yani bu sorunun çözülmesi mümkündür. Ama nasıl? Bistihdami vesaile hadisetin, modern araçlar kullanarak, kullanmayla tedavisi ya da çözümü mümkündür. Nasıl modern araçlar? Tekumu bi tahfidi nisbetil mulevvisati fil bi'e. Çevredeki kirleticilerin oranını düşüren modern araçlar kullanarak bunun tedavisi ya da bu sorunun çözümü mümkündür. Burada tekumu demiş.
Tekumu bi tahfizi. Tahfiz azaltılması. Haffaza yuhaffizu tahfiz, aşağı düşürülmesi. Tekumu bi tahfiziha, onun aşağı düşürülmesini, azaltılmasını yapıyor. Değil de onu azaltıyor diyelim. Azaltan nisbetil mulevvisat. Nedir? Kirleticilerin oranını azaltan. Çevredeki, şuradan dersek, çevredeki kirleticilerin oranını azaltan modern araçlar kullanmayla bunun çözümü mümkündür. Şuradaki tekumu bi tahfizi cümlesi şu vesaile hadisenin sıfatı oluyor, tamam mı? Çevredeki kirleticilerin oranını azaltan modern araçlar kullanmayla onun azaltılması mümkün imiş. Tedavisi, sorunun çözümü mümkün imiş. Sonra devam edersek thalisen, üçüncüsü, üçüncü derece değil mi? Birinci derece televvüsül makbul. İkinci derece televvüsül hatir, tehlikeli derece. Üçüncüsü televvüs el mudemmir. Bu yıkıcı, yıkıcı kirlilik. Bu nasıl oluyormuş? Buna bakalım. Fi hâzihil merhale, bu merhalede, bu aşamada yehtellu tevazunul bi'iyyu. Ekolojik denge bozuluyor. Ekolojik denge bozuluyor. Ve yusbihu gayra kadirin alel ata. Ve yusbihu oluyor gayra kadirin, güç yetiremez alel ata. Yani fayda vermeye güç yetiremez hale geliyor. Ekolojik denge bozuluyor ve fayda vermeye, faydalı olmaya güç yetiremez hale geliyor. Ve hadise-i Çernobil olayı da fil İttihad Sovyeti sabikan, eski Sovyetler Birliği'ndeki Çernobil. Bu T ve Ş harfleri bir araya gelince arkadaşlar Arapçada Ç diye okunur bunlar. Araplar Ç'yi, bu T ve Ş'yi bir araya getirerekten yapıyorlar. Bu Ç harfinin karşılığı oluyor mesela. Çiçek derken T, Ş, Ş, bu T ve Ş'leri çok görebiliriz mesela. Tamam. Çernobil. Tamam. Çernobil diyorlar. T ve Ş, Ç diye okunuyor imiş. Tamam. Çernobil olayı fil İttihad Sovyeti sabikan, yani eskiden, eski Sovyetler Birliği'nde, şimdi Rusya oldu biliyorsunuz. Eski Sovyetler Birliği'ndeki Çernobil olayı. Misalun ceyyidun, iyi bir örnektir. Ya da iyi demeyelim de çarpıcı bir örnektir. Alet televvusil mudemmir. Böyle yıkıcı kirliliğe sağlam bir örnektir. Tamam. Eski Sovyetler Birliği'ndeki Çernobil olayı. Haysu ne olmuş orada? Şimdi onu açıklıyor. Haysu orada ne oldu biliyor musunuz? İnnen nizamel bi'iyye.
Ekolojik sistem, ekosistem inhara, yıkıldı. Ekosistem tamamen yıkıldı. Bir şeklin kamil. Ha. Tam bir şekilde. Tam bir şekilde yıkıldı. Ekosistem tam bir şekilde yıkıldı. Tam olarak yıkıldı ekosistem. İnhara yıkıldı gitti demek. Ve yahtacu ila senevatin tavile ve uzun yıllara ihtiyaç duyuyor. Uzun yıllara. Yani uzun yıllar gerektiriyor. Niçin? Li'adeti tevazunihi. Onun dengesinin geri gelmesi için. Dengesinin eski haline gelmesi için uzun yıllar gerektiriyor. Ve bi kulfetin iktisadiyetin bahira. Uzun yıllar bir de çok pahalı, bahira aşırı derecede ekonomik bir külfet ile nedir? Uzun yıllara ihtiyaç duyuyor, uzun yıllar gerektiriyor. Tamam. Bu haysu ondan önceki cümleyi açıklıyor. Şunu şu şekilde de yapabiliriz. Yani Sovyetler Birliği'ndeki Çernobil olayı var ya, ki o ekolojik sistemin tamamen yıkıldığı ve onun dengesinin tekrar geri gelmesi için uzun yıllara ve çok aşırı ekonomik külfeti gerektiren ve ekolojik dengenin tamamen yıkıldığı o eski Sovyetler Birliği'ndeki Çernobil olayı buna güzel bir örnektir. Haysu derken haysu ile gelen cümle kendinden önceki kısmı açıklıyor. İşte bunların olduğu o Çernobil olayı buna güzel bir örnektir diyor. Tam haysu. Bak şunların şunların olduğu işte Çernobil olayı işte buna güzel bir örnektir diyor. Ve kadderal hubara'u uzmanlar takdir etti. Yani ölçtü, biçti ya da tahminen işte yaklaşık olarak ölçtüler. Enne mıntıkate Çernobil. Çernobil bölgesinin vel manatıkal mucavirete leha ve oraya mücavir bölgelerin olduğunu, ne olduğunu? Tehtacu ila 50 sene, 50 seneye ihtiyaç duyduğunu. Li'adeti tevazuniha el bi'i, işte çevresel dengesinin tekrar geri gelmesi için, ekolojik dengenin tekrar dengelenmesi için, yerine gelmesi için 50 seneyi gerektirdiğini söylemiştir, takdir etmişler. Yani uzmanlar işte Çernobil bölgesinin ve ona civar bölgelerin, onun civarındaki, etrafındaki bölgelerin işte ekolojik dengesinin tekrar geri gelmesi için 50 sene gerektiğini takdir etmişler. O şekilde bir tahminde bulunmuşlar ki 50 sene bile yeterli değil. Yani 50 senede belki biraz düzelirse. Tamam.
Kaddera takdir ettiler ne? Enne bak şöyle bu mıntıkanın şöyle olduğunu, ne olduğunu tehtacı şöyle şuna şuna ihtiyaç duyduğunu takdir ettiler. Fakat kâle ba'dul ulema alimlerden bazıları demiştir ki innel mulevvithât elleti yasna'uha'l insan insanın ürettiği kirleticiler min esbâbi tevessü'l tabakati thakbi tabakatil ozon. Ozon tabakasının delinmesinin ozon tabakası deliğinin genişlemesinin sebeplerindendir. Alimler ne demiş? İnsanın ürettiği kirleticiler ozon tabakası deliğinin genişlemesinin sebeplerinden olduğunu söylemişler. Alimlerden bazıları bunu söylemişler. Lizalike işte bu yüzden yecibu alel insan, insana gerekiyor. Ne gerekiyor? En ya'rife, bilmesi gerekiyor. Neyi? Enne tekaddume sınaiye, sanayideki gelişmenin, sanayideki ilerlemenin yada'ul aleme, dünyayı koyduğunu fi hatarın kebir, büyük bir tehlikenin içine koyduğunu, içine sürüklediğini bilmesi gerekiyor. İşte bu yüzden insanın nedir? Sanayi gelişiminin dünyayı büyük bir tehlikenin içine koyduğunu bilmesi gerekiyor. Ve aleyhi ve yecibu alel insan, yani yecibu alel insan dedik ya, burada da yecibu aleyhi, yani insana gerekiyor. Şu yecibu ve yecibu aleyhi ve ona gerekiyor insana. Ney? En yahmiye nefsehu, kendisini koruması, minet televvusil mudemmir, yıkıcı kirlilikten. Mudemmir yıkıcı kimin için? Hem kendisi için lehu ve libiyeti, hem de çevresi için yıkıcı olan kirlilikten kendisini koruması gerekiyor. İşte son cümlemiz ne diyor? İşte bu yüzden insanın sanayideki ilerlemenin dünyayı büyük bir tehlikenin içine koyduğunu bilmesi gerekiyor ve de insanın kendisini hem kendisine hem de çevresine yıkıcı olan kirlilikten insanın kendisini koruması gerekiyor diyoruz. Bazı kelimelere vurgu yaparsak teclubuhu celebe yeclubu çekmek değil mi? Çevre için çektiği zarardan, çevreye getirdiği, verdiği zararlar muteşabihetun birbirine benzerdir. Muhtelife farklı, muteşabihe benzer. Şekiller farklı olabilir ama zarar aynı demek istiyor. Fela tekadu tehlu, fela tekadu neredeyse olamayacaktı. Tehlu mıntıkatun, hiçbir bölge olamayacaktı. Yani uzak kalamayacaktı. Alel arz, yeryüzündeki hiçbir bölge neredeyse uzak kalamayacaktı.
Ama kaldı. Ama çok az, çok küçük bir bölge belki kaldı. Belki de kalmadı şu anda yani. Tamam mı? Neredeyse olamayacaktı. Yekadu neredeyse ola yazdı anlamında. Yekadu yemutu öyle yazdı ama ölmedi gibi, tamam. Haliyetun bu hala yehlu. Burada da ismi faili kullanılmış. Haliyetun tamamen minet televvüs. Kirlilikten tamamen arınmış bölge yoktur diyor. La yeteesseru biha ondan etkilenmiyor. Teessera etkilenmek. Essera etkiledi. Yeteesseru etkileniyor. Ekosistemin dengesi ondan etkilenmiyor bu derecede. Makbul olan kirlilikten tabii ki. Yentucu yani kaynaklanıyor, neticesinde ortaya çıkıyor demek değil mi? Anı sınaat, sanayi, üretim neticesinde ortaya çıkıyor. Bir şeklin reisiyin yani genel olarak ana sebep, temel olaraktan işte alel fahm ve nıft, kömüre ve petrole dayanıyor. Ya'temidu ala. Tam ya'temidu fiili ala harfi ceriyle kullanılıyor. Bunu da unutmayalım. İhtelle yehtellu. Bu da nedir? Bozulması değil mi? Ettevazunul bi'iyyu. Ekosistemin bozulması. Tam ekolojik dengenin. Ekosistem şöyle diyelim. En-nizamel bi'iyye ekosistem. Et-tevazunul bi'iyye ekolojik denge. Tamam, ikisini böyle ayırt edelim. Ekolojik denge. Bu şekilde. Yusbi gayra kadiren alel ata, yani fayda vermeye güç yetiremez hale geliyor. Kadirin güç yetiriyor. Kadera yakdiru kadir, güç, gayra kadir güç yetiremez. Hadiseti Çernobil, bu T ve Ş'nin Ç diye okunduğunu söylemiştik. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Arapçada Ç yazmak isterseniz yabancı bir ismi bu şekilde T ve Ş ile yazıyorlar. Sabikan önceden eski Sovyetler Birliği'nde. Şimdi Rusya oldu değil mi? İnne nizamel bi'iyye, bu nizamel bi'iyye buna da ekosistem demiştik değil mi? Ekosistem, ekolojik sistem ya da nizam. Tevazunul bi'iyyu ekolojik denge. Nizamel bi'i ekosistem. Yaklaşık belki benzer anlam ama arasında ince bir fark var. İnhara yenharu inhiyar. Bu da tamamen yıkılmak, göçmek. Tamam, ekosistem tam anlamıyla tam bir şekilde göçtü. Çöktü demek. Çöktü, tamam. Sistem çöktü anlamında. İnhara, yıkıldı. İadeti tevazünü, onun dengesinin geri gelmesi. İade geri gelmesi. Bir şey iade etmek, eski haline geri getirmek demek. İktisadiye bahira böyle çok pahalı, aşırı masraflı değil mi? Çok aşırı ekonomik külfet.
El manatıkal mucavira leha, oraya mücavir bölgeler. Mücaviri biz de kullanıyoruz değil mi? O civardaki bölgeler, ona komşu bölgeler, onun civarındaki. Thakıb delik demek. Tevessü'e thakbi tabakatul ozon tabakasının deliğinin genişlemesine sebeplerinden imiş insanın ürettiği kirleticiler. Buradaki hama yahmi himaye etmek değil mi? En yahmi, hama yahmi, en geldiği için nasbeden edat sonunu fethayla harekeledik. Ecib anil esileti latiye, parçadaki aşağıdaki sorulara cevap ver diyor. Bu sorulara tabi sizin cevabını hazırlamanız gerekiyor idi. Şimdi sadece kontrol ediyoruz. Cevaplarınızda böyle küçük farklılıklar olması sorun değil. Siz veya ben farklı cevaplar verebiliriz. Hepsi de doğru olabilir. Mel eşkalü televvüz. Kirliliğin şekilleri nedir? Ne demişti? Televvüz eşkalun muhtelifetun. Ne mesela? Televvüsü turbe, toprağın kirlenmesi. Televvüsül miyah, suların kirlenmesi. Televvüsül mai. Mesela kitabınızda şöyle geçmişti. Televvüsül hevaiyyu ve televvüsül maiyyu ve televvüsül ardiyyu şeklinde. Suyla ilgili kirlilik. Televvüsül hevaiyyu işte hava ile ilgili kirlilik gibi. Televvüsül miyah, suların kirlenmesi ya da televvüsül ma, suyun kirlenmesi. Bu da aynı anlamı ifade ediyor. Doğrudur yani. Siz bu şekilde yazdıysanız onlar da doğru. Et-televvüsül ma'i, et-televvüsül ardiyyu, et-televvüsül hevai. Onlar da doğru. Bize ne demiş? Et-televvüsül heva, havanın kirlenmesi. Et-televvüsül dav'iyyu, bak ışık kirliliği. Ve televvüsül plastiki, plastik kirliliği. Ve televvüs davdai, gürültü kirliliği gibi. Bunları sayabiliriz. Gerçi kitabımızda televvüsül mai, hevai ve ardı diye geçmişti 3 tane. Addi derecati televvüs, kirliliğin derecelerini say diyor. Sayalım. Et-televvüsül makbul, makbul olan kirlilik. Et-televvüsül hatir, tehlikeli olan kirlilik. Et-televvüsül mudemmir, üçüncü derece tehlikeli kirlilik değil mi? 1, 2, 3. Men yu'ani minet televvüsül hatir. Tehlikeli kirlilikten kim dert yanıyor? Kim şikayetçi? Men yu'ani ve limaza ve niçin? Tu'ani minha duvel sınaiye hasaten. Özellikle sanayi devletleri bundan rahatsız. Ha limaza demiş. لأن هذا التلوث يعتمد على الفحم والنفط، والدول الصناعية تستخدم النفط والفحم كثيرا. Değil mi? O devletler Kömür ve petrolü çok kullanıyorlar. Hasaten ba'de sınaati tahviliye değil mi? O üretim sanayi, imalat sanayinden sonra artıyor. Limazasını da buraya yazabilirsiniz. Maza yahdusu fit televvusil mudemmir. Yıkıcı kirlilikte ne ortaya çıkıyor? Ne ortaya çıkıyor arkadaşlar yıkıcı kirlilikte? Yahtellu tevazunul bi'iyyu. Nedir? Çevre dengesi, şöyle diyelim, ekolojik denge bozuluyor ve yusbihu gayra kadirin alel ata ve fayda vermeye güç yetiremez hale geliyor değil mi? Yahtellu tevazunul bi'iyyu bu şekilde. Hel ta'rifu mıntıkaten yekthuru fiyâ televvuz? Kirliliğin arttığı bir bölge tanıyor musun, biliyor musun? Tehaddes an zalik, bundan bahset diyor. Mesela el menatikul garibe min medineti İstanbul şehrine yakın bölgeler. Bir sebebi niçin? Kesratil masani'el kebira, büyük fabrikaların çok olması sebebiyle fi hadihil mıntıka, bu bölgede izdadet nispeti televvüz, kirlilik oranı artmıştır değil mi? Bu bölgedeki büyük fabrikaların çoğalması sebebiyle İstanbul şehrine yakın bölgeler artmış kirlilik. Evet, doğru ibarelerin önüne sahih, yanlış ibarelerin önüne hata yazıyorduk. Tehtelifu eşkâlü televvüs, kirliliğin şekilleri farklılık gösteriyor. Lakinna teteşâbehu fi'd-darar ellezî teclubuhu ilel biye. Fakat çevreye getirdiği zarar birbirine benzerdir dedik. Bu nedir? Sahih. Naam, hâzâ sahih. İkincisi yeteesseru nizamul bi'iyyu bittelevvüsül makbul. Çevre ekosistem etkileniyor bittelevvüsül makbul. Makbul olan kirlilikten ekosistem etkileniyor. Etkileniyor mu? La. Yani belki az etkileniyor değil mi? İz yahmilu ahtaran bi'iyeten kebiran. Şöyle ki o büyük çevresel tehlikeler taşıyor. Haza hata değil mi? Makbul olan televvüste böyle bir tehlike yoktu. Öyle büyük bir tehlike yok. Ta'temidul masani'u bi şeklin reisin ale zeyti vel gazi li tevlidi taqa. Fabrikalar dayanıyor. Neye? Bir şeklin reisin temel olarak ale zeyti yağ vel gaz li tevlidi taqa. Enerji üretimi için gaz ve yağa bağlıdır. Yağa dayanır. Öyle mi? La hada hata. Ta'temidu ala en-nıft vel fahm değil mi? Kömür ve petrole dayanıyor. Yumkinu mualeceti televvüsül hatir bistihdamil edviye. Yani tehlikeli kirliliğin tedavisi mümkündür. Bistihdamil edviye, ilaç kullanarak mümkündür. Hâzâ la hata. Bistihdam üslub, esalib hadise değil mi? Modern üsluplar kullanmayla mümkündür onun tedavisi. Edviye değil. Tedavisi değil, çözümü. Yahtacu nizamul bi'i fit televvüsül mudemmir ila senevatin tavile li i'adeti tevazunihi.
Evet. Ekosistem gerektiriyor. Fittelevvusil mudemmir. Yıkıcı kirlilikte ekosistem ihtiyaç duyar. İlâ senevatin tavile, uzun yıllara, iadeti tevazunu, onun dengesinin geri gelmesi için uzun yıllar gerektiriyor. Hâzâ sahihun. Naam, yıkıcı kirlilikte uzun yıllar gerektiriyor. Yekulul hubara, uzmanlar diyorlar ki inne hadisete Çernobil, Çernobil olayı tehtac ila 500 senetin li'adeti tevazun hunake. Oradaki ekolojik oradaki dengenin geri gelmesi için 500 sene gerektiğini söylemiş alimler. 500 sene değil de 50 sene demişlerdi değil mi ona? Hâzâ hata. Belki tam olarak düzelmesi 500 seneyi de bulabilir yani. Ama öyle genel bir düzelme için 50 seneye ihtiyaç duyuyor ve hâzâ hata. Burada dersimiz bitmiştir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Ma'as selame.